kırk yedi yaşındayım. kırk yedi yıla şükürler olsun on iki üniversite sığdırdım. İlk üniversitemi iki bin bir yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Sonra eğitim hayatına başladık, öğretmenliğe başladık. Zevkle, aşkla mesleğimizi yaparken, icra ederken bir cümle, kitap okurken bir cümle kafama takıldı. Bir öğretmen öğrenmeyi kesince öğretmeyi de keser. Böylece sabitleşir, yol gösteremeyen bir işaret levhası olur. Öğretmen, öğretmen olabilmek için öğrenci kalmalıdır. Sözü e, beni çok e, etkilemiştir. O söz üzerine tekrar üniversite okumaya karar verdim. Ve e, bu mihalde e, fizyoterapiden kamu yönetimine, tarihten sosyal medya yönetimine kadar on iki üniversite bitirdim. Hala hazırda arkeoloji, rekreasyon, yaşlı bakımı ve veteriner ve laborant sağlık e, adlı dört farklı e, üniversitede dört farklı bölüm okumaktayım. E, tabii bunu tek başıma değil, eşimle de beraber e, mezun olduk. Oğlumla da beraber mezun olduk. Oğlum üç üniversite bitirdi. Eşim de üçüncü üniversite okuyor. E, bundan sonraki hedefim de e, şu anda İtalyan bir vatandaşta olan Guinness Rekorlar kitabındaki on altı üniversite rekorunu kırmak. İnşallah ülkeme e, on yedinci üniversiteyi ve daha sonraki üniversiteleri de kazandırabilmek. Teşekkür ederim.